Arkadaşlar merhabalar. Size internetten sıfır maliyetle para kazanabileceğiniz bir yöntem göstermek istiyorum. Bir internet tarayıcısı var. Brave diye geçiyor. Şuradan Play Store'dan hemen size göstereyim. Bilgisayara masa üstüne de indirilebiliyor. Şöyle Brave yazdığınız zaman şu aslan resimli kırmızı olanı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ne yapacaksınız? Normal tarayıcı olarak açıyorsunuz. İnternete herhangi bir sayfaya girerken açtığınız gibi şuradan yeni bir sekme oluşturuyorsunuz. Gördüğünüz gibi reklam açtı. Bu bir reklam. Reklama tıklayabilirsiniz ama tıklamanıza gerek yok. Siz bu reklamları gördüğünüz için size para verecek. Yeni sekmeler açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arada bir size böyle reklam gösterecek. Bu reklamlardan aldığınız paralar da hesabınıza gelecek. Kısaca göstermek gerekirse şuradaki sağdaki üstteki üçgene tıklıyorum. Şuraya. Gördüğünüz gibi ben Mart ayında 4.53 BAT olarak BAT token var. Ondan veriyor. O da ortalama 1 dolara denk geliyor demek ki 4.06 dolarlık kazanmışım. Geçen ayın sonuna doğru başladığım için 0.6 BAT almışım o ayda. Bu ayda da 4.53 BAT kazanmışım ve ben çok yapmadım bunu yani. Siz bunun en az 4-5 katı daha fazla kazanabilirsiniz. Şurada cüzdan onaylandı kısmına tıklayacaksınız. Orada uphold hesabı açmanızı istiyor. Kimlik bilgilerinizi falan gireceksiniz ve cüzdanınıza burada kazandığınız paralar aktarılıyor. Şimdi size göstereceğim, şuradaki ayarlar butonuna tıklayın. Şurada Brave özel reklamlarını açıyorsunuz. Otomatik katkıyı kapatıyorsunuz. Detayları görüntüle dediğim zaman da şuradaki ayarlar kısmına tıklayıp buradan saatte 10 reklam yapın ki mümkün olduğunca size çok göstersin. Başka söyleyeceğim ne var? Bilgisayardan ve birçok hesaptan oturum açabiliyorsunuz. Bunları kendi hesabınıza bağladığınız zaman hepsini size kazanç olarak getiriyor. Ve başka bir güzelliği de bu programın bütün reklamları engelliyor. YouTube'da video izlerken falan reklam karşınıza gelmiyor. Yani bunun için kullanmasanız bile sırf reklamlardan kurtulmak için yine kullanabilirsiniz. Ayrıca bu BAT token olarak veriyor. Tokenler de BAT 10 dolar da olabilir, 100 dolar da olabilir. Bunu kazanıp kazanıp bir köşede unutursanız ilerleyen zamanlarda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Detaylar olursa yine bir video çekebiliriz. Cüzdanı onaylamada bazen sorun yaşayanlar oluyor. Veya cüzdan açmak için veya uphold hesabınıza parayı aktarmak için 2 BAT olması lazım hesabınızda diye bir uyarı veriyor. Ama o önemli değil. Hesap açılabiliyor, cüzdan açılabiliyor ve paralar hesabınıza aktarılabiliyor. Sıfır maliyetle internetten para kazanabileceğiniz bir yöntem olarak bunu söylemek istedim arkadaşlar. Yeni sekmeler açıyorsunuz, reklamları görüyorsunuz. Reklama tıklamanız gerekmiyor. Bakalım bir reklam görmeye çalışalım. Tabi saatte 10 reklam olduğu için onu doldurursanız fazla da göstermeyebilir. Gördüğünüz gibi bir reklam daha geldi. Bu şekilde kazanıyorsunuz arkadaşlar. 4,5 batımız var şu an.